Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'de Ulusal Matematik Olimpiyatlarında çıkmış bir soruyu çözeceğiz. Bu sınavın birinci sorusu. Sorumuzu okuyalım. En büyüktür bir tam sayı olmak üzere P eşittir 1, 2, 3 nokta nokta n kare kümesinin her k elemanlı alt kümesi x kare böler y olan x ve y elemanları içeriyorsa k en küçük kaç olabilir? Böyle limit isteyen sorularda, yani bir k sayısı için en küçük veya en büyük değeri soran sorularda k için bir sınır buluruz. Sonra oradan sonra bu sınırdaki sayının şartı sağladığını gösteririz. Burada da aynısını uygulayacağız. Öncelikle bir küme alalım. X kümesi alalım. X eşittir n kare eksi k artı 1, n kare eksi k artı 2 ve n kare. N kareye kadar gidiyor. Kümesini alalım. Burada x k elemanlı. Bu x kümesinin eleman sayısını gösteriyor. Mutlak değer içinde x. Şimdi bu şartı sağlamak zorunda. Çünkü k elemanlı. Bu şartı sağlıyorsa ne demek? Öyle x, y elemanıdır. X, pardon, evet. X vardır ki x kare böler y. Bu ne demek? X ile y de pozitif olduğu için x kare küçük eşittir y. Peki bu ne demek? X neyden büyük eşit? En küçük elemandan. Peki en küçük eleman ne? N kare eksi k artı 1. Yani x kare de bundan büyük eşit. Küçük eşittir y demiştik. Peki y neyden küçük eşit? En büyük elemandan. Peki en büyük eleman ne? N kare. Buradan sadece en soldaki ile en sağdakini alalım ve kökünü alalım iki tarafında. Buradan ne çıkar? Sol tarafta n kare eksi k artı 1, sağ tarafta n. K ile n'in yerini değiştiririz. N kare eksi n artı 1 küçük eşittir k. Yani k için bir alt sınır bulduk. K n kare eksi n artı 1'den büyük eşit olmak zorunda. K eşittir n kare eksi n artı 1 olduğunda sorunun şartının sağlandığını ispatlayalım. Yani n kare eksi n artı 1 eşittir k için sorunun şartı sağlanır. Peki bu şart neydi? N kare eksi n artı 1 elemanlı tüm alt kümelerde, P kümesinin tüm alt kümelerinde öyle x ve y vardır ki x kare böler y'dir. Şimdi bunu ispatlamak istiyoruz. Aksini varsayalım. Bunun aksi nedir? Öyle bir küme var ki, en az bir küme var ki, aksini varsayalım. Öyle bir küme vardır ki, bu 2 de olabilir, 3 de olabilir ama birisini alıyoruz.
Var ki x, y elemandır. Bu alt kümeye ne diyelim? Bunun ismini yazalım ilk önce. Bunu A diyelim. Öyle bir A alt kümesi vardır ki A olan x ve y için ikilileri için her x y ikilisi için x kare bölmez y. Yani en az böyle bir tane küme var olduğunu varsayalım. Sonra bunun buradan çelişki elde edelim. O zaman ne demek? Yani bunun aksi doğrudur. Yani n kare eksi n artı 1 elemanlı tüm alt kümelerde x kare böler y olan en az bir tane ikili vardır. Buradan sonra nasıl devam edelim? Çözüm. Öncelikle şu kümelere bakalım. A sayısı ile şu kümeye bakalım. A kare, 2A kare, n A kare. Burada A küçük eşittir kök n ve A elemandır. Pozitif tam sayılar. A eşittir n kare eksi n artı 1 olduğundan P'den n eksi 1 eleman içermez. Çünkü P n kare elemanlı ve A da P'nin alt kümesi. Şimdi ama burada n tane eleman var. Yani buna B dersek A ile B'nin kesişiminin eleman sayısı büyük eşittir 1. Çünkü burada n tane var. Burada n kare eksi n artı 1 tane var. Bunların hiç kesişimi olmasa toplamları n kare artı 1'den büyük eşit olacak ama toplamlarındaki eleman sayısı P'dekinden büyük olamaz. Yani birleşimindeki eleman sayısı. O yüzden en az bir tane elemanı kesişmeli. Ve en az bir tane elemanı kesişiyorsa bunu Y olarak seçersek bu A sayısı ve A elemandır. A olamaz. Çünkü Y eşittir T A kare için X kare eşittir A kare böler Y eşittir T A kare olur. Çelişki. Çünkü böyle X ve Y yoktu A kümesinde. Demek ki A elemanıdır, A kümesi değilmiş. Eleman değildir, A kümesi. Bu şart sağlayan A, A'ların sayısı kökenin mutlak değeri kadar. Çünkü A küçük eşittir köken demiştik. Yani mutlak değer köken tane sayı A'nın elemanı değildir. Şimdi de başka bir duruma bakacağız. Şu kümelere bakacağız. B, B kare, B küçük eşittir N, küçüktür, büyüktür köken. Kümelerine bakalım. Bu kümede ne demiştik? X kare böler Y olan iki tam sayı yok demiştik. Ve bu kümede soldakinin karesi sağdakini bölüyor. Yani bu kümelerden her birinden en az bir tane eleman A'nın elemanı değildir. A'da x kare böler y olan x ve y yok. Yani her b için B ile B kare kümesiyle A'nın kümesinin kesişimi küçük eşittir 1. Bu da demek oluyor ki A'da n eksi mutlak değer içine köken tane eleman yok. Mutlak değer içine dedim, yanlış söyledim. Tam değer olacak. Tam değer bir sayıdan küçük eşit olan en büyük tam sayıyı gösteriyor. Tane eleman olamaz. Çünkü buradaki kümelerin sayısı, bu B'lerin sayısı n eksi mutlak değer içine köken tane. Peki şimdi yukarıdan mutlak değer içine köken tane bulduk. Burada n eksi mutlak değer içine köken tane sayı bulduk. Bunların hiçbiri A'nın elemanı değil. Peki bunlar çakışıyor mu? Ona bakacağız. Bakalım çakışıyor mu? Burada ne seçmiştik? A küçük eşittir köken. Burada ne seçtik? B büyüktür köken. N'den küçük eşit seçmiştik. Yani bu B'lerle bu A'lar çakışamaz.
Peki buradan ne çıkıyor? N kare eksi n artı 1 A'nın eleman sayısı küçük eşittir P'nin eleman sayısı eksi P'den kaç tane eleman alamıyormuş? Yukarıda mutlak değer içinde kök n tane bulduk. Burada n eksi mutlak değer içinde kök n tane bulduk. Bunlar A'nın elemanı olamaz ama P'nin elemanı. Bu da neye eşit? P n kareydi. Burada n kare eksi n var. Burada n var. N kare eksi n oluyor burası. Ki bu da çelişki. Çelişki de şöyle gösterilir. Yani çelişki elde ettiğimiz için ilk baştaki varsayımımız doğru değilmiş. Yani aksini varsaydığımız şey doğru değilmiş. Bu iddiamız doğruymuş. Yani cevap k eşittir n kare eksi n artı 1. Şimdi baştan bir daha bakalım, bir yanlışımız var mı? Öncelikle k elemanlı özel bir küme alıp k'nin limitini şeyini bulduk. Alt limitini bulduk. K n kare eksi n artı 1'den büyük eşit olmak zorunda. Buradan sonra ne yaptık? Bunun şartı sağlayacağını gösterdik ve göstereceğiz. Aksini varsaydık. Öyle bir A vardır ki A'nın eleman sayısı n kare eksi n artı 1 ve x ile y elemandır A olan x, y ikilileri için x kare bölmez y. Yani x kare y'yi bölmez. Bunu yanlış diyeceğiz. Yani bunu varsayıp yanlış bir şeye ulaşacağız. Çelişki elde edeceğiz. A ile B kümesini aldık. A kare, 2A kare, N A kare. Aslında bunu BN diye tanımlasak, BA diye tanımlasak daha doğru. Bu iki kümeye bakınca ne oluyor? Tabii burada A küçük eşittir köken aldık. Çünkü aksi halde N A kare P'nin bir elemanı olmazdı. Bunu aldıktan sonra ne yaptık? A kümesi P'den n-1 eleman içeremez dedik. Bunlar o yüzden kesişimi birden büyük eşit olmalı. Bunlardan herhangi bir eleman o yüzden A kümesinde bulunacak en az bir eleman. O yüzden küçük a bu A'da bulunamaz. Yoksa X ve Y şartı sağlar. Buradan köken tane eleman elenmiş olur. A'nın elemanı olamaz. Buradan sonra da şu kümelere baktık. B, B kare, N B'den büyük eşit, B kökenden büyük. Buradan da her küme için en az bir tanesi A'da olmaması gerekiyor. Onu bulduk. Burada da n eksi mutlak değer içinde köken tane sayı var. B'lerle de A'lar çakışmıyor. O yüzden n kare eksi n artı 1 küçük eşittir n kare eksi n çıkıyor ki çelişki.